Sevgili arkadaşlar ve değerli aileleri, hepinize merhabalar. Bu videomuz güz döneminde okula yeni başlayacak arkadaşlarımızın ailelerine yönelik öneriler içerecektir. Haydi videomuza geçelim. Okul dönemi çocuklar için gerçekten oldukça büyük bir önem taşıyor. Çünkü sadece ailede öğrendikleri alışkanlıkları ve rolleri uygulamaları tüm hayatlarını devam ettirmeleri için yeterli olmuyor. Okul dönemindeki öğrenecekleri bilgiler çocukların aslında evde öğrendiklerini geliştirmeleri için bir devam ve pekiştirme süreci niteliği taşıyor. Bu nedenle okula başlamakta çocuğun kendi kimliğini oluşturabilmesi için gerekli olan bir süreç. Peki çocuklar okula başlamadan önce neler yapılmalı? Öncelikle çocuğun endişesine karşı anlayışlı olmak oldukça önemli. Onun tüm bu panik haline karşılık "Aa, kocaman adam oldun, sen bebek misin, bunda korkacak ne var" gibi cümleler tamamen onu daha da üzecek ve kendisini yetersiz hissettirecektir. Veyahut bir yaramazlık yaptığı zaman onu okulla ya da öğretmeniyle korkutmak da yine aynı şekilde çocuğunuzun okuldan korkmasına sebep olacaktır. Bu yüzden çocuğunuzun endişelerini sabırla dinleyerek onunla anlayışlı yaklaşmak en doğrusu olacaktır. İkinci olarak çocuğunuzu duygusal açıdan okula hazırlamak oldukça önemli. Ona yepyeni arkadaşlıklar kurarak çok eğleneceğini ve çok güzel şeyler öğreneceğini söyleyebilirsiniz. Mümkünse okul eşyalarını almaya beraber de gidebilirsiniz. Bu onu hem duygusal açıdan hazırlayacak hem de okul hakkında olumlu duygular hissetmesine yol açacaktır. Böylelikle kendisini daha hazır hissedecek ve rahatlayacaktır. Diğer bir önemli yöntem de kendi okul anılarınızı anlatmanız olacaktır. Yaşadığınız zorlukları ve bulduğunuz çözümleri de çocuğunuza anlatırsanız hem onun için rol model olmuş olursunuz hem de okul dönemine dair umut verici konuşmuş olursunuz. Çocuğun okulun ilk günü yaşadığı en büyük kaygı aslında bir daha hiç eve dönemeyeceği ve hep orada kalacağı ile ilgilidir. Bu konuda çocuklara uzun uzadıya nasihatler vermek çok sağlıklı olmayacaktır. Ne kadar kısa ve öz bilgiler verirsek çocuklar için daha anlaşılır olacaktır. Bu nedenle çocuğun endişeleriyle ilgili kısa ve açıklayıcı bilgilerde bulunmak ilk günü daha rahat geçirmenizi sağlayacaktır. Bir diğer önemli nokta da çocuğun evden sakin ve huzurlu bir şekilde ayrılması. Bu noktada ailelere gerçekten çok büyük bir şey düşüyor. Çünkü genellikle aileler de en az çocuklar kadar duygusal oldukları için uzun ve dramatik vedaları maalesef gerçekleştirebiliyorlar. Çocuk evden ayrılırken ne kadar kararlı ve hızlı olursanız onun da sağlığı için en iyisi olacaktır. Eğer okulu siz bırakıyorsanız lütfen bir anda çocuğunuzun başından ayrılmayın. Hızlı bir şekilde ortadan kaybolmanız bu sefer onda güvensizlik yaratacaktır. Teselli kısmını öğretmenlere artık bırakabilirsiniz. Yani çocuğunuz ağlıyor diye tekrar ona sarılmanız gerekmiyor. Konuşmanızı kısa ve net olacak şekilde yapmanız çocuğunuzun ruh sağlığı için en iyisi olacaktır. Bazı çocuklar okulda zorlanabilir ve okula hiç gitmek istemeyebilirler. Bu noktada sabır göstermek oldukça önemli. Çünkü okula başlamak çocuklar için de oldukça değişik bir süreç ve çocuklar yapıları gereği maalesef değişiklikten pek hoşlanmazlar. Bu noktada aileler de sabırlı olup endişeye Kapılmayıp çocuğu okuldan almayı ya da olduğu okulda mutsuz olduğunu düşünüp farklı bir okula geçirmeyi lütfen düşünmesinler. Çocuğunuza alışması için birkaç ay tanıyarak sabır göstermek en doğrusu olacaktır. Son önerim ise şu olacak. Çocuğunuz okuldan eve geldikten sonra onun yaşadıklarına ilgi duyduğunuzu göstermeniz, merakınızı ona aktarmanız kendisi için çok değerli olacaktır. Neler yaşadığını, neler öğrendiğini sorabilirsiniz. Kendisinden dinleyebilirsiniz. Bu konuda sabır göstermeniz onun için en güzeli olacaktır. Ayrıca öğrendiği şeyleri günlük hayatta nasıl kullanabileceğini de gösterirseniz çocuğu hem okula motive edecektir hem de daha mutlu olmasını sağlayacaktır. Evet, birinci sınıfa yeni başlayacak arkadaşların ailelerine vereceğim öneriler bugünlük bu kadar. Siz de tüm merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini takip ediyor olacağız. Hiç merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.